Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videoma. Bu videomda arkadaşlar sizlere Counter Strike 1.6 nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar yorumlarda verdiğim linkten arkadaşlar bu siteye geliyoruz. Geldikten sonra arkadaşlar bu sayfada gördüğünüz üzere CS 1.6 indiri var. Buna tıklayalım arkadaşlar. Zaten sol altta inmeye başladı gördüğünüz üzere. Bu zaten arkadaşlar bende yüklü olduğu için iptal edeceğim. Siz indirin ama. İndirdikten sonra arkadaşlar bu dosyayı masa üstüne atalım. Çalıştıralım. Ondan sonra içindeki dosyaya çift tıklayalım. Evet, şu an açılıyor arkadaşlar dosya. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi kurulum yeri gelecek arkadaşlar size. Buna evet diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldi kurulum. Şimdi buradan ileri diyoruz arkadaşlar. İleri, ileri. Bunu değiştirmiyoruz arkadaşlar. İleri. Kurun diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu yüklensin, ben tekrar sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, kurulum bitti. Tam buna bitir diyoruz arkadaşlar. Şunu ben tik yapmayayım. Şimdi arkadaşlar buna tıklayalım arkadaşlar, açalım yani. Evet diyelim. Bu arada arkadaşlar oynamayacağım çünkü kayıtlı olduğum için kasabilir. Şimdi zaten burada oyna dediğiniz arkadaşlar direkt oynayacaksınız. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.